Ay çok iyi olur. Ne zamandır içim sıkılıyoruz? Çıkalım şöyle takılalım. Kafamız dağıldı ya. Ebru'nun dediği yer neresiydi Ebru? Ebru nereye gitti? Kanka Ebru ilişki yaptı artık. Biz beraber şey yaparız. Ha. Tamam ikimiz çıkalım o zaman. Karar verdin mi? Nereye gidiyoruz? E sen sevgili yaptın diye Caner'le falan... Ayrıldık ya gelebilirim. Sıkıntı yok. İyi tamam o zaman üçümüz. Gene kayboldu bu. Biz beraber takılalım. Biz, biz ikimiz şey yaparız. Kim kim üçümüz mü gidiyoruz? İstersen şey yapabilirim ben. Yok sıkıntı olmaz Caner. E canına haber verin bir C şey C yok C Taksiyle gidelim ama şey ya arabaya. Böyle... Ne diyor anlamıyorum ki çeken bir yere ilişkisi mi çekmiyor? Türk telefonla evet. mı çalışıyor çocuk ne bu? Yok kanka şu anda ayrılıp barışıyorlar ondan böyle gidip geliyor gidip geliyor böyle. O... <laughs> ya adamın testleri mükemmel ya. ya. Bana bir 500 lira borç versen ay sonunda ödesem. Ayıp ediyorum <laughs> kankacığım. İyi bana söylesen ben göndereyim sana. Bakalım Instagram alemi ne yapıyor? Onlar benden borç aldı. Ya kardeşim sana milyon kez diyoruz, güvenme şu evet. insanlara. Bundan diyor. sonra güvenmeyeceksin. Şey. Ha şey, güvenmeyeceğim ben... demeyelim de herkes aynı değil diyelim. Hem bak sana kek yaptım. Doğru, herkes <laughs> aynı değil. Ya bacım ne keki ne kurabiyesi adam alenen salak yerine koydular. Ha, evet salak olursun bazen ama yine de insansındır. Malak da olabilirsin bazen. Hadi dalak olabilir mi? <laughs> bak, da Çok iyi. Ya. Yani delilendirmeyin beni Nil. Hadi bir git gözünü seveyim daha tepe gez. Telefon çekiyor mu diye kontrol et. Hadi çıldırtmayın beni oğlum bana bak bana. Sinirlemem ben kimseyi. <laughs> eee <etimseye, gülüyor> kimseyi. Kimseyi. Ay Nil'ine de çekine de ya. Aman bir sit o dalak değil zaten. Tüh lan valla keşke aynı yeri kazanaydık beraber eve falan çıkar. Lan olsun oğlum ya sen bir sene daha hazırlanacaksın kazanır benim oraya gelsin gene çıkarız eve ne vakit. Çıkamayız lan valla çıkarız bak. Buyurun. Selamun aleyküm Sadıcım ne yaptın bakalım lan? hoş geldiniz Seyin. Gelsin ev arkadaşlarımız. Ya Sadıcım ben de kozordum. Beyler, e, Hüseyin benim memleketten en yakın arkadaşım. O da burayı <laughs> kazandı. Biz ziyaret Ne gelmiş. yaptınız gençler? Hacı niye bağırıyor arkadaşım? Bir an oldu ayıp ettik lan. Yani bağırmana gerek yok Hüseyin artık. Selam Hacı Cenk ben. Bora ben memnun oldum. Malum Hüseyin yeni geldi ben onu etrafı gezdireyim hadi Hüseyin. Ha gezeceksek madem üstümü falan değişen öpü kirli pasın yoldan geldim biliyor musun? Aga bindallısını giyecek herhalde. Bindallıyı kadınlığa giye lan bu saf yolum. Cevap verme Hüseyin hadi boş ver. İroni yaptım. Ha Hüseyin. ironi ha demir demek İngilizce biliyor musun? Sen müzik mi çalıyor onlar? Hadi Hüseyin gidelim buradan. Ha müzik çalıyor. Çeklik türküsü biliyor musun? Biliriz. Çal o zaman Ay bir dakika başlayayım. bir şey bir dakika. Ekse ne yazdın ya? Göremedim bir daha yaz. Ay birinin yayınına girdim. Tövbe tövbe bir dakika. Üf, niye dikkatimi dağıttın? Sayın Anna, kullanmakta olduğunuz internet platformu YouTube kullanıcınızın sunmuş olduğu karanlık modu kullanmanızı talep ediyoruz sevgiler. Ay ne oluyor be? Ha çok korktum. Cık. Allah Allah dedim acaba Twitch'ten ben mi banlandım dedim benim banlanıyor falan dedi. <laughs> Gerçekten öyle olduğuna inandım bir an. Ay çok korktum, banlandım sandım. Ama YouTube'dan banlandım sandım. Yani YouTube izlediğim için Twitch'ten banlandım. Çetametan. Nasıl yapacağım ki bunu karanlık mod? Bir dahaki yayın yapayım arkadaşlar. Şu an istemeyin benden böyle bir şey. <laughs> nasıl karanlık mod alıyoruz bilmiyorum ki. Uff. Ben diyete başladık böyle olmuyor. Ayşe zor böyle be. Ne yapacağız? Zor tabii kanka <laughs> ama şu bir iki günü bir atlatalım bak Çok nasıl olacak? Çünkü eğlendirin sarın beyler. Kaldır elini sen de. Kaldır, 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 Hadi kaldır elini. Kaldır, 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 kaldır. Siz, siz kimsiniz ne? Ha? Soru Çok sorma kardeşim. Açıklama yapılacak birazdan. Sen kaldır elini. Gözlüklere bak. Değerli iş organlar, düzensizliği bozmaya yönelik faaliyetlerimizden dolayı yönetime el koyduk. İkinci bir kadar sağlıklı beslenme yasaklanmıştır. Hain puşlar. Şimdi anıdığından Türkçüler. <laughs> Ya o kadar kürkü var, pastırmalı falan niye bir şey açıyoruz ya? Allah Allah. Sokarlar diyete ya, ben pizza söyleyeceğim. Ama pazartesi kesin. Bir tane, o bir iki yemek. Geldi Aygut kaliteli ya. Hadi Testi de güzel. Bu değil. benim bir tane tüm, tabii yeriz. Hadi gidelim mama yiyelim. Hadi, hadi gel. Ne yiyeceğiz hayatısım? <gülüyor> ya hamburger <laughs> <laughs> tamam, yiyelim mi ne zamandan yiyelim ne? Tamam hacı yeriz de ne böyle sarmaşık gibi dolanıyor ya? Ne oluyor ya sana? Yok bir şey ya hadi gidelim seni giydirekler. <laughs> Derdüş. Allah Allah sen niye böyle davranıyorsun gelsene bir içeri. Aşkım sen niye böyle <laughs> dışarıda garip davranmaya başladın? Aa ilk demeden üzmüş müyüm ben bir tane Tam Tamam dikkat ederim. hadi gel hadi bibi. Allah Allah ben büyüttüm herhalde çok. Benim <laughs> için bir tanesi Aga bu parfümü az sık be ne biçim sıkıyorsun kokuyu görüyorum lan. Bu kapıda bir şey var çıkınca sana bir şey oluyor gelsene bir. mi? Gel gel tam eşikte dur şimdi kafanı içeri yatır. Şimdi soracağım soruya böyle kafanı eksen çizerek cevap tamam mı? Alışverişten sonra da sinemaya gidelim mi? Gidelim bir tanem baco çok uzun be 3 saat ha? <laughs> Abi kapıda hakikaten bir şey var ha? Eh. Ne taktın <laughs> kafaya bu kapıyı bir tanem sen kapı tane bir tane mi yaptın? Abi <laughs> sütüs, ne işe yarıyor biliyor musun? <laughs> Bilmem ki <laughs> ne işe yarıyor? <laughs> Bütün televizyonun sesini kapatıyor. Oo nasıl biliyor benim oğlum abisi? Ya Aferin Allah bak nasıl abisi bir ya. Allah senden bir iyi olacak bir çocuk kesin. Abi peki balinalar neyle beslenir? Şş, balinalar küçük balıkları falan yiyordur. Hayır plankton. Oo ne çok şey biliyor görüyor musun? nasıl, nasıl cayır cayır valla abisine nasıl döşüyor benim oğlum? Değil peki mi abisi? su kaç derecede kaynar? Su 100 derecede kaynar. Evet ama Şşş. Deniz seviyesinde. Ne bir lan. Nasıl acaba bu Al abisini. Bilgisayar işletim sistemi hangi rakamlarla çalışır? Bilmiyorum baba. Hadi. 1 ve 0 olacaktı yavrum. Ne oldu? Hadi bakalım hepinize. Taka taka tak. Keser sapı. Ne oldu anam? Hadi biliyordun onu bunu. Hadi bakalım. Hiç utanmıyor mu? 5 yaşında çocukla silik yarıştırmaya He? Evet. 850 lira 4 taksit yapıyorum. Hayır tek geçir. Yani. Tek geçir. Evet. Okay. Bir telefon numarası alabilir miyim? 583. Birader bir müşteri geldi. Üf, 850 liraya tek attım. Kanka sende numarası var mı versene bize de verir belki. Kanka, var numarası ama bak sorarsa benden aldığını söyleme. Saçmalama ya. söyler miyim be? Alo iyi günler, Subzero sarıtma sistemlerinden ben. bir kampanyamız var ama. Teşekkürler düşünmüyorum. Oldu peki teşekkürler iyi günler. İyi günler. Kanka sen yarınlara vallahi beraber olduğumuzu anlayacak bak yapmayın yani. ya. Öbür töbür kipre çiftliği ilgilenir misiniz? Nasıl yani? Gülüyor. Gülüyor. Hafta sonu çocukları pikniğe götüreceğim çiftliğe bakar mısınız de. Oğlum ilgilenir misiniz? Pardon mi? numaramı nereden buldunuz? İyi günler. Oh, çok Müsaade korktum. Ben, ben kendisine bir bayram mesajı gönderdim. Ay böyle bir şey var mıdır Arda'nın arka var. tarafta ya? Kanka, arama. Gözünü seveyim arama. Vallahi anlayacak ya. <laughs> Aa, attığın SMS'in ekranını alıp... Böyle bir şey var mı? Doğru abi mi? Gerçekten mi? Yo benim hiç başıma gelmiyor. Gözlük de yakışmış ama gözlük daha iyi bence. Evet, evet teşekkür ederim. Satıyorlar müşteri bilgilerini. Sen fakirsin. Hayır yani. O kadar zengin değilsin. Özür dilerim. Özür dilerim ya alta bak Neden hep ben engelleniyorum böyle yoksa? Yo beni aramıyorlar yani. Gerçi ikide bir numaramı değiştirdiğim için falan tamam mı bilmiyorum ama Gelmiştir sen anlamamışsındır Ya hayır arayıp gerçekten bir kurumsal birim var falan arıyor ama hani o kurumsal yani cidden Keklemiyorsa kurumsaldır Twitter'da paylaşmış. Nereden buluyorsunuz numaramı diye. Yapma ya. Ben senin adını söyleyeyim o zaman. Benim başımı yapma. niye Neden, beni söylüyorsun? Ben ne yapıyorum? Şey anladım. desin. De tuvaletin kapısının arkasında gördüm desin. Hı. Ya baba baksana. Baba kız ne güzel eğleniyorlar. Biz de çekelim Hı, mi böyle dans? Ben bilmiyorum ki ya Ne söyleyeyim ben. ya. hadi hadi çok keyifli gün. Hadi ne olur ne olur. Lütfen hadi hadi. Baksana. Ama baba izlediğimizde öyle yapmıyordu. Baştan yapacağız anne hadi. Tamam olacak bir sefer hadi hadi. <gülüyor> Aa, baba gülüyorsun içten gülmüyorsun ama. Tekrar yapmamız lazım. <laughs> İki dakika müsaade edersiniz. Tamam, bu çok güzel oldu anne. Tamam, kaydet. Oh şükür. Tamam. Tamam. Aa, ben kaydete basmamışım. Aa, boşanıyoruz. Çocuk da sende kalıyor, Allah belanı anne hadi servis bekliyor. Hadi, geç kalacaksın. Tamam, hadi. Hazır piknik çantam. Hadi, yeni törenle geçelim, gel. Ya of anne, hadi. Serviste. Servisten. Piknikte <laughs> ve her yerde. Piknikte ve her yerde. Bana emanet edilen. Bana emanet edilen. Çatal, bıçak ve borcamı. <gülüyor> <başkasını> <gülüyor> <düştürmeye> <gülüyor> tam mı çakıyor borcumu? Başkasının gelini karıştırmayın. Başkasının gelini Tam ve eksiksiz geri getireceğime... Tam ve eksiksiz geri getireceğimi. Oyun ve eğlencenin gafletine düşmeyip... Gaflet ne? Onları canım pahasına koruyacağım Onları canım pahasına koruyacağım ha? Hamusun <laughs> ve şerefim üzerine? Hamusun ve şerefim üzerine? Hand içerim. Hand içerim. Hadi eğlenceler oğlum. Tanrım <laughs> ben çekmişim. Sen sepeti unuttun. <oldum. gülüyor> Kolay gelsin. Sizde 80 ya yaprak kareli defter var mı? Yok abi. 60 var, 100 var. Bak oğlum 20. kırtasiye burada da yok. 100 olmaz. Abi, öğretmen 80 yazmak olacak ya tamam, dedi. Ne olacak? Ne diyecek öğretmenim? Bir şey olmaz ya. Takmak 20 sayfası. 28, 28, 28, <laughs> Aferin merhaba al bakalım. Öğretmen peki pembe simli kalemle başlık atabilir mi ya? Geç yerine lan. Ömer! Getir bakayım sen ya çok korkunç. <laughs> yaptığım çerem gülmekten ara vereceğim iki saniye şunu okuyacağım bir dakika bekleyin <gülüyor> <gülüyor> Ayberk Tiger Torra Eso Emir Alp Alp SHN King X Batin Taburko Bek Volkan Furkan Davut Toprak Twitch Prime'ye abone olmuşlar arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz çok teşekkür ediyorum Caner burada ikinci elini kutlamış Canercim sana da çok teşekkür ediyorum ve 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 Şöyle bakıyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Deniz Ünsal Karlıca Devin 3 TL yollamış. Abla merhaba nasılsın? Benim bir şarkım var. Sevgilimle bakar mısın? 2 dakika hemen demiş. Link yollamış. Kenara koydum. Ömer Küçük Doğu 3 TL yollamış. Selam anda. Ben Ömer bir şeyler yaptım da insanların geri dönüşlerine ihtiyacım var. Rica etsem bir bakıp görüşlerini belir belirsebilir misin? Teşekkürler. Bu da link demişsin. Kenara açtım. İyi yayınlar. Konuşanlar programını açacaktın. Hatırlatayım demişsin. Meret Talha. Evet bakacağım. Ekledim zaten linkine. Teşekkür ediyorum çok. Ice P, alttan triş teli olmuş, kıskanıyorum gözlerine benden daha yakın oldukları için demiş. Hmm. <laughs> Teşekkür ediyorum. Umut Özdemirci, demiş on teliyormuş ama zekamızı daha iyi geliştirmek için bir bilgi videosu çektim. Yayında izlersen çok sevinirim. 2 gün önce burnum akıyor demiştin ya şimdi benim de burnum akıyor demişsin. Yani bulaştıramam. Ben değilim sorumlusu özür dilerim. Geçmiş olsun Umut. Ne yaptın ne aldın? Allah öğretmenim. Ömer, burada sanki 80'den fazla var gülüm ha. Ne diyorsun lan ses ettik sen? 80 yoktu. Babam yüzde olar dedi. Bu bunun onun adını harfini Beni mi deniyorsun lan sen ulan? 32 dediysem 32 bulacaksınız. Tamam mı lan? lan girme. Şerefsiz küçük. Var mı ya bu kadarı? Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Ee, 80 yaprak yoktu da 100 aldım. Sorun olar mı? Çocuklar Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz? <gülüyor> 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 tamam. Ne oldu? Anne <laughs> kafamı çok acıyor Çocuğun başına bir buz falan koyalım. Şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı geçecek onun işte. Kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı. Kötü şey. Niye ağlıyor çocuk? Ne oldu? Ne oldu? Ne? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış. Bu kötü. Benim oğlumun canını yakara kötü bir şey. <laughs> <laughs> sen sen. Ay, kıyasın sen kıyasın sen cümle. Cümle. Cıkır, Ay çok saçma bir yöntem. Kaldır şunu. Oğlumun canını yakman için seni kim gönder. Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. İki yanın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu. Korkmuş canı yanmış altları. Bu sehpanın suçu ne? Sen niye bize sehpayı savunuyorsun? Ona mı çalışıyor? Alakası var ne? Madem e ona çalışmıyor. İki tane de sen vur bakalım da görelim e hadi. Manyak mısınız siz? Merhaba. Merhaba Ezgi ben. Memnun oldum Ezgi. Hangi bölüm? Edebiyat senin. Aa ben de edebiyattayım ne tesadüf ya. Aa ne güzel Aa, tesadüf. Hem aynı, aynı bölümdesiniz hem yurtta aynı odada kalıyorsunuz. Şahane. Hadi hadi yerleşin siz anlaşın kaynaşın. Yemekler, Yemekler kötü internet çekiyor. Son giriş saati. Çok Ne ya. mu? <laughs> bu sonun bu. Bir şey diyeyim mi? de çok iyi anlaşılıyor. Hadi ne yapayım ne Kızlar da ne hayırdır? Sonra bir şey var bu odada. Allah yeminim şey, e, bir şey var. var bir şey var. Buradan şey. sizler gibi bu odada kalan bir üniversite öğrencisiydi. Üniversite hayatı boyunca hep eve çıkmak istedi ama asla çıkamadı. Sonra bir gün... Ayy tövbe aldı tövbe. Bir daha ondan haber alamadık. O gün bugündür hayaleti bu odaya kim gelse onları eve çıkmaya ikna etmeye çalışır. Tamam da internet düzelecek mi yani Çok mu yavaş? Bu kadar şey anlamadım. <laughs> geç, geç. Geç tane, Kalbindeki ne fikir neden bana <laughs> git? <laughs> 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 Annen arıyor. <laughs> Annem sağlayayım ben. Anneciğim iyi akşamlar. Kızım ne yapıyorsun? Pala giydik pijamaları işte kızlarla beraber. Film izlemek için televizyonun başına yolladık. <laughs> içki falan içmediniz değil mi? Zin var alkol falan al. Yapacağız falan. Bir tamam, daha sen bir sakin ol bir sus. sus. Çünkü inanayım mı içki içmediniz ha? Velev ki alkol almış olsak anneciğim. O kafayla şu kelimeleri nasıl düzgün telaffuz edebilirim ki? Arkı uç çıkartan bu konuları sen da ben patron Can yıkı bir dünya. pardon ya. Ey bir mini mikrofon. Aferin kızıma. Hadi selam söyle arkadaşlar. İletirim efendim. Peder bey hürmetler. Sen o kafayla nasıl rap yaptın? Bir daha yapsana. Söyleyeyim mi daha? Bozi. Bozi, bozi. Eskizle gar kafe mor <laughs> lulum